Merhaba çocuklar. Bir matematik dersinde daha yine birlikteyiz. Tartma konusuyla ilgileneceğiz yine ve beş tane problemimiz var. Bu beş problemi birlikte çözmeye çalışacağız. Ee, ilk problemimizle hemen başlayalım. Yine her zamanki hatırlatmamı yapıyorum. Videoyu lütfen durdurarak izliyoruz. Önce problemi çalışıyoruz. Sonra defterimize yazıyoruz. Sonra kendi çözümümüzü yapıyoruz. Sonra videodaki çözümle kendi çözümümüzü karşılaştırıyoruz. Doğruysa harika. Değilse nerede yanlış yaptığımızı anlamaya çalışıyoruz. Yanlışımızdan doğruyu öğrenmeye çalışıyoruz. Evet, şimdi başlayalım. İlk problemimiz bu şekilde. Sema otuz sekiz kilogram, Ömer otuz dört kilogramdır. Sema, Ömer ve Özlem yüz beş kilogram olduklarına göre Özlem kaç kilogramdır? Burada bana verilenler Sema'nın otuz sekiz kilogram olduğu, Ömer, Ömer'in otuz dört kilogram olduğu ve üçünün Sema, Ömer, Özlem'in üçünün birlikte yüz beş kilogram olduğu ve bana sorulan Özlem'in kaç kilogram olduğu, Özlem'in kaç kilogram olduğu verilmemiş. Ancak buradaki ipuçlarından faydalanarak ben Özlem'in kaç kilogram olduğunu bulabilirim. Sema otuz sekiz kilogram, Ömer otuz dört kilogram, Özlem'in kaç kilogram olduğunu bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey daha var. Sema'nın, Ömer'in ve Özlem'in ağırlıklarının toplamı yüz beş kilogram. Sema'nın ağırlığı otuz sekiz kilogram, Ömer'in ağırlığı otuz dört kilogram, Özlem'in ağırlığını bilmiyorum ve üçünün ağırlığı yüz beş kilogram. Şimdi ikisinin ağırlığının ne kadar olduğunu biliyorum. Üçünün ağırlığının yüz beş kilogram olduğunu biliyorum. Bu durumda ikisinin ağırlığının toplamını üçünün ağırlığının toplamından çıkarırsam Özlem'in kaç kilogram olduğunu bulabilirim. O zaman otuz sekiz ile otuz dördü topluyorum. sekiz dört daha on ikinin ikisi elde var bir. üç, üç daha altı, bir daha yedi. Sema ve Ömer'in Kilolarının toplamı yetmiş iki kilogram imiş. Üçü yüz beş kilogram olduğuna göre ikisinin kilogramının toplamını çıkarırsam Özlem'in kaç kilogram olduğunu bulacağım. beşten iki çıktı üç, ondan yedi çıktı üç. Özlem otuz üç kilogram imiş. Bu birinci yolum. Diğer bir çözüm yolum var. Hemen ona da bakalım. Toplam kilodan Ömer'in ve Sema'nın kilosunu tek tek çıkarabilirim. Toplam yüz beş kilo üçü birlikte. Sema otuz sekiz kilogram. Hemen onunkini çıkarıyorum. on beşten sekiz çıktı yedi kaldı. dokuzdan üç çıktı altı kaldı. Özlem'in kilosunu çıkınca Ömer'in, Sema'nın kilosunu çıkınca Ömer'in ve Özlem'in kilosunu buldum. Ömer'in ve Özlem'in kilosunun toplamı altmış yedi kilogram. Ömer'in ve Özlem'in kilosunun toplamından Ömer'in kilosunu çıkarırsam Özlem'in kilosunu bulurum. yediden dört çıktı üç, altıdan üç çıktı üç. Yine Özlem'in kilosunu otuz üç kilogram olarak buldum. Bu da ikinci yolum. Siz de kendi çözümlerinizi videodaki çözümle karşılaştırın. Her iki çözümü de defterimize yazıyoruz. Yeni problemimiz bu şekilde. Hemen bakalım. Bir sepette yirmi beş tane yumurta vardır. Bir yumurta on beş gram ise sepette kaç gram yumurta vardır? Sepetin tamamında yirmi beş yumurta var. Ve yumurtalardan bir tanesi on beş gram. Bir tanesi on beş gram ise geri kalan diğer yirmi dört tanenin de her biri on beş gramdır demek oluyor bu. Ve bizden bu yirmi beş yumurtanın hepsinin kaç gram olduğunu soruyor.
Evet. Bir yumurta on beş gram. Bir yumurta on beş gram ise geri kalan yirmi dört yumurtanın her biri de on beş gramdır. Bir yumurta on beş gram. Ve geri kalan bütün diğer yumurtalar, her biri yirmi beş yumurtanın her biri on beş gram. Her biri on beş gram. Her biri on beş gramsa yirmi beş tane on beşi toplamak mı yoksa bir tanesi on beş ise yirmi beş tanesi kaç gram deyip çarpmak mı daha kolay? Çarpmak bana daha kolay geliyor. beş kere beş yirmi beşin beşi elde var iki. beş kere iki on, on bir, on iki. bir kere beş beş. bir kere iki iki. Toplarsam beş, yedi, üç yüz yetmiş beş gram imiş yirmi beş yumurta. Siz de kendi çözümünüzle videodaki çözümü karşılaştırın lütfen. Evet, yeni problemimiz. bir kilogram artı altı yarım kilogram kaç kilogram eder? bir kilogramda iki tane beş yüz gram, yani iki tane yarım kilogram vardı. Bunu ilk tartma konusunu işlerken bunları öğrendik. bir kilogramda iki tane yarım kilogram var. beş yüz gram yarım kilogram demek. Peki altı tane yarım kilogram, altı tane yarım kilogram. altı tane yarım kilogram bu beş yüz gramdan altı tane demek.
Şöyle yapalım. beş yüz gram birincisi, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi, sığmadı. Şuraya geçeceğim. Ve altıncısı. altı tane beş yüz gram. Ne kadar ediyor? Hemen bakalım. beş yüz, bin, bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz, üç bin gram. üç bin gram demek üç kilogram demek. altı tane yarım kilogram üç kilogram ediyor. bir kilogram artı altı tane yarım kilogram bir kilogram artı altı tane yarım kilogram üç kilogram ediyor. Toplamda dört kilogram ediyor. Bu birinci yolum. İkinci yolumuza bakalım. Şimdi şuraya vurgu yapmak istiyorum. bir kilogramın içinde iki tane beş yüz gram vardı. iki tane yarım kilogram vardı. Bunu unutmuyorum. Aklımda tutuyorum. Ve şuraya bakıyorum. iki tane beş yüz gram bir kilogram. iki tane beş yüz kilogram. iki tane beş yüz gram bir kilogram. Şu ve şu ikisi birlikte bir kilogram. iki tane beş yüz, iki beş yüz, iki beş yüz, altı tane beş yüzü ayırdım. Yani altıyı ikiye böldüm. altı tane yarım kilogram bir kilogramın içinde iki tane beş yüz gram olduğu için, bir kilogramın içinde iki tane yarım kilogram olduğu için altı tane yarım kilogramı ikiye bölüyorum. altıda iki. üç kere üç kere iki altı. Çıkarırsam sıfır. altı tane yarım kilogram üç tane bir kilogram eder. Benim bir kilogramım vardı. Artı altı tane yarım kilogramı soruyordu bana. bir kilogramım var. Artı altı tane yarım kilogram üç kilogram ödüyor. Bu da dört kilograma eşit. Kendi çözümümüzle videodaki çözümü karşılaştırıyoruz ve her iki çözümü de defterimize yazıyoruz. Yeni problemimiz. beş kilogram muz yetmiş liradır. Buna göre yarım kilogram muz kaç liradır? beş kilogram muz yetmiş lira. Bunu şu şekilde şemalandıralım. bir, iki, üç, dört, beş. Her biri bir kilogram olduğunu düşünelim. Bu her biri bir kilogram olan toplamda beş kilogram olan muz yetmiş lira. beş tanesi yetmiş lira ise bir tanesi kaç lira? Çok kolay bulabilirim. yetmişi beşe bölerek bir kilogramının fiyatını bulacağım. yedide beş, bir kere, bir kere beş, beş çıkarttım. iki, yirmide beş, dört kere. dört kere beş, yirmi. Çıkardım, sıfır. bir kilogram muz on dört liraymış. Şimdi bir kilogramın içinde iki tane yarım kilogram var. iki tane beş yüz gram var. Bu nedenle on dört liramı ikiye bölüyorum. bir kilogram muzun fiyatını ikiye bölerek beş yüz gramının yarım kilogramının fiyatını öğrenmiş olacağım. on dörtte iki, yedi kere, yedi kere iki, on dört, çıkarırsam sıfır. beş yüz gramı yedi T L. Yani yarım kilogramı yedi T L. yedi, yedi, on dört lira eder. beş yüz gramı, yarım kilogramı yedi T L. Bu birinci yolumuz.
bir kilogramın içinde iki tane yarım kilogram var idi. iki tane beş yüz gram var idi. beş kilogramın içinde kaç tane yarım kilogram var? bir kilogramın içinde bir kilogramın içinde iki tane var. Bunların her birinin bir kilogram olduğunu düşünürsek bir kilogramın içinde iki var. Her birinin içinde iki tane yarım kilogram var. O zaman beş kilogramın içinde iki, dört, altı, sekiz, on tane yarım kilogram olur. Bunu şu şekilde gösterebiliriz. beş kere iki, on tane yarım kilogram var. beş kilogramın içinde on tane yarım kilogram var. Peki beş kilogram muz yetmiş T L idi. O zaman yarım kilogram muz kaç lira eder diye soruyordu. beş kilogram muz yetmiş T L. on tane yarım kilogram muz yetmiş T L demek oluyor bu. on tane yarım kilogram muz yetmiş T L ise bir tane yarım kilogram muz kaç T L eder? on tanesi yetmiş T L ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Her biri yarım kilogram yani beş yüz gram ve bunun tamamı yetmiş T L. on tanesi yetmiş T L ise bir tanesini bulmak için yetmişi ona böleceğiz. Kısa yoldan bölmeyi kullanırsak bir sayının ona kısa yoldan bölünmesi demek sayının sağındaki sıfırı silmemiz demek. Demek ki yarım kilogramı yedi T L imiş. Bu da ikinci yolumuz.
Yeni problemimiz bu. Ömer'in kütlesi kardeşi Zeynep'in kütlesinin üç katıdır. Ömer'in kütlesi otuz altı kilogram olduğuna göre kardeşi Zeynep'in kütlesi kaç kilogramdır? Burada bana iki bilgiyi vermiş. Ömer'in kütlesini biliyorum. Ömer'in kütlesi otuz altı kilogram. Zeynep'in kütlesini bilmiyorum ve bana zaten bunu soruyor. Zeynep'in kütlesini bilmiyorum ancak Zeynep'in kütlesini bulmam için bana bir de ipucu veriyor. Ömer'in kütlesinin Zeynep'in kütlesinin üç katı olduğunu söylüyor. Şimdi bu bilgilerden faydalanarak problemi çözelim. Ömer'in kütlesi Zeynep'in kütlesinin üç katıymış. üç katı demek, katı gördüğümde üç ile çarpacağımı söylüyor bana problemde. Problemin analizi bu şekilde. Ömer'in kütlesi Zeynep'in kütlesinin üç katı. Ömer'in kütlesi bu kadar. Zeynep'in kütlesi de bu kadar. Ömer'in kütlesini biliyorum. Ömer'in kütlesi otuz altı kilogram. Ama Zeynep'in kütlesini bilmiyorum. Zeynep'in kütlesi Ömer'in kütlesinin üç katı. Ömer'in kütlesini üçe bölersem bir taneyi bulacağım. otuz altıyı üçe bölüyorum. üçte üç bir kere, bir kere üç, üç. Çıkarırsam sıfır. altıda üç iki kere, iki kere üç, altı. Çıkardım sıfır. Zeynep'in kütlesi on iki kilogram imiş. Hemen kontrolünü de yapalım. Zeynep on iki kilogram ise Ömer onun üç katı fazla ağırlıkta ise üç kere iki altı, üç kere bir üç, otuz altı kilogram çıkar Ömer. Bu durumda Zeynep'in kütlesinin on iki kilogram olduğunu söylüyoruz.
Kendi çözümümüzle videodaki çözümü karşılaştırıyoruz ve çözümü mutlaka defterimize yazıyoruz. Bir başka derste yeniden görüşmek üzere. Sağlıkla kalın sevgili çocuklar.